İbrahim, en son buradan bir sürpriz şeyle ayrıldın ama oturuyorsun orada. Talibini göreceğim.
Gene ben abla şimdi bir şeyler yapıp da
Ha.
hani biri geldiğinde karşımdakinin ben olumlu veya olumsuz cevabını bekleyip ona saygısızlık yapmayıp, anladın mı?
Ha. Hı.
Mesela ben burada oturuyorsam gelendekilerin karşılamıyorum yani. İyi, İbrahim orada otursun veya bu burada otursun. Ben gelen talibimi bekleyip de buradayken buradan buraya geçmiyorum. Ben de anlamadım da idare et.
Hiçbir şey anlamadım. Neyse velhasılı kelam sen göreceksin yani.
Abla
Ben onu algıladım herhalde, talibini göreceksin.
ne zaman bu koltuğa otursam <laughs> heyecanlanıyorum.
Evet öyle olsun ama göreceksin. Değil mi talibini?
Göreceğiz.
Peki Kıvılcım'ı davet ediyorum o zaman.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları.
Ateş çıkarıyor muymuş?
Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Merhabalar.
Merhaba Kıvılcım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mikrofonu bırakabilirsin, kulağında var. Hoş geldin, nereden geldin?
İstanbul Rumeli Hisarüstü'nden geliyorum ben.
Ay ne güzel bir yerdir orası da.
Evet.
Peki nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İbrahim için buradasın.
Evet.
Bir de Ankara havasıyla geldin.
Evet.
Beğendin mi İbrahim? Sana jest yaptı Kıvılcım.
Vallahi İstanbullu olup da sırf benim için Ankara havası söylemesi iyi bir şey ya.
Değil mi? İsmin de çok güzel Kıvılcım.
Çok teşekkür ederim.
Ne güzel. Baban mı annen mi koymuş bu ismi acaba?
Babam.
Baban koymuş.
Evet.
Peki bir hoş geldin desene.
Sizin şeyiniz bitsin diye bekliyordum.
Bitti bitti.
Ha, hoş geldiniz Kıvılcım Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Yaş kaçtı?
Yaşım 29.
29.
Evet.
Aslen nerelisiniz?
Aslen Giresun Şebinkarahisarlıyım ama doğma büyüme İstanbul'da yaşıyoruz. Ama memleketime sık sık gidip geliyorum yani.
Giresun'a gidip geliyorsun. Çok güzel.
Evet.
Ailenizle yaşıyorsunuz.
Annemle yaşıyorum. Babam bir rahatsızlık geçirdi. O yüzden şu anda hastanede bir senedir. Buradan Esenyurt Fizik Tedavi dolusu sevgiler gönderiyorum.
Aynen.
Biz de hem sevgilerimizi hem de acil şifalar dileyelim.
Ben de buradan çok geçmiş olsun diyorum. Allah acil şifalar
Ah canım.
Çok teşekkür ederim.
versin. Rica ederim.
Trafik kazası falan mı geçirdi canım?
Ya iş yerinde bir kaza geçirdi. 1,5 senedir omurilik felci. %80 raporu var şu anda. Ondan dolayı yürüyemiyor.
Ah canım.
Evde bakım olmadığından dolayı şu anda bir bakım evine yerleştirdik. Şu anda orada kalıyor. O yüzden ben de onun isteği üzerine buraya geldim. Bir yuvam olsun istiyorum. O da bunu görsün istiyorum. En azından orada bir şekilde mutlu olsun, benim mutluluğumu görsün istiyorum ve ben de o yüzden geldim.
İnşallah.
Umarım inşallah olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah. Çok üzüldüm. Allah şifasını versin Kıvılcım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah iyi olur.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah iyi olur. Ay canım benim. Üzülme, üzülme. İnşallah. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Hayır efendim, şu anlık hiçbir şey yok.
Tedavisi iyi gidiyor yani.
Evet, şu anda emekli olduğu için tedavisi orada devam ediyor. Daha önce bir akülü sandalyeye ihtiyacımız vardı ama orada, evet aslında orada hala buna gerekiyor çünkü oradakiler normal sandalye ve tuvaletlik.
Tamam. Evet, onun için sordum aslında.
Hani aşağı indirip yukarı çıkartırken falan aslında bir akülü sandalye olsa onun için çok iyi olur ama inşallah bakalım.
Tamam, babacığın için akülü sandalyeyi ben alacağım.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Anneciğin...
Annemle beraber yaşıyoruz şu anda. O da çalışıyor. Sabah erken gidiyor, akşam geç geliyor. Hem beraber, yani bir anne kız gibi değil de bir abla kardeş gibi yıllardır geçinip gidiyoruz. O da benim yuvamı kurmamı istiyor. O da mutlu olmamı istiyor.
Ha, İnşallah, inşallah.
Çünkü anne baba benim çok erken yaşta ayrıldı. 25 sene oldu ayrılalı. Yani bir yuva özlemiyle büyüdüm. Ondan dolayı bir yuvam olsun gerçekten çok istiyorum. Bir evladım olsun çok istiyorum. Hayırlı bir evlat yetiştirmek istiyorum ve bundan dolayı da babamın desteğiyle hastanede yatarken sizin programınızı izliyor sürekli. Çünkü daha önce odasında televizyon yoktu, şu anda var. Sizin programınızı izliyor ve sizi çok seviyor. Onunla beraber videoyu çektik.
İsmi ne babanın?
Mehmet.
Mehmet Bey, ellerinizden öpüyorum. Acil şifalar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Bütün hastalara tabii ki. Hayatta başımıza ne geleceğini hiçbirimiz bilemeyiz. Hepimiz potansiyel engelli adayıyız.
Evet.
Onun için bizim de toplum olarak desteği elimizden geldiğince vermemiz, göstermemiz lazım. Eminim çok iyi bakıyorlardır ona orada.
Evet, evet. Evden daha iyi bakılıyor orada. Çünkü günlük yemeği, tıraşı, banyosu, her şeyi vesaire hastane tarafından yapılıyor ve gayet de düzenli bir şekilde bakılıyor yani.
İnşallah da eski sağlığına kavuşur hayırlısıyla.
Şu anlık gözükmüyor ama
İnşallah. Bir şey inşallah. Peki. İbrahim, sen soruların varsa sorabilirsin.
Abla bu konuşmanın üstüne ben daha ne söyleyeyim?
Yani yuvası olsun istiyor tabii ki. Ayrılmış bir anne babanın çocuğu. Zor zamanlarda geçiriyor. İstersen şey yapalım, açalım ya.
Bence de.
Açalım, peki. Açılsın paramızı.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsan, bak o zaman resmime, gör akan o yaşları. La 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 la.
Hoş geldiniz. Kıvılcım Hanım.
Hoş bulduk. Siz de tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geldiğiniz için teşekkürler. Kararım olumsuz ya.
Olumsuz.
Evet.
Efendim Şendoğan abi söz istiyor. Açabilir miyiz Şendoğan abi?
Zaman zaman bu konuyu ben devamlı gündeme getiriyorum. Yani duygularımızdan yoksun bir toplum mu haline geliyoruz? Ya günlerden beri burada tepecikliyle göbek atıp eğlenirken ya karşımızdaki gerçekten ya sorunları olan bir genç kızımız orada oturuyor. Ya lütfen İbrahim al getir bir 10 dakika 15 dakika sohbet et. İstersen yerine ben alayım. O kızımızla ben sohbet edeyim. Etmeyin ya. Ya ne kaybedersin ya? Ya gerçekten ben gerçekten şok oluyorum yani.
Ya baba
Ya bunların özel bir durumu var. Ya gerçekten özel durumu var.
Saygı duyuyorum.
Bu tür insanlara gerçekten sevgiyle yaklaşmamız lazım,
Şimdi baba bak.
Efendim, çok teşekkür ederim.
anlamamız lazım. Bağrımıza basmamız lazım ve dinlememiz lazım. Ta ki susana kadar. Diğer tarafta oynamak çok güzel. Herkes yapıyor zaten bunu. Asıl zor işleri yapmaktır. Gerçekten. Efendim? Ben size çevirmiyorum. Oynamadınız mı? Göbek atmadınız mı? İyi, peki ben örnek veriyorum. Sizle yapmadım ama karşımızda ben size yani bir yüklendiğim yok ki.
Ama onda da kötü bir şey yok yani, oynayabilirler.
Ama gerçekten karşımızda hikayesini anlatacak, dinlememiz gereken...
Ama onun aklında ben varım. Benim
Sizle oynadı, benle oynamadı değil mi Tepecikli?
Benle oynadı, evet.
Ben de onu söylüyorum. Yanlış bir şey mi söylüyorum? Aklında siz varsınız değil mi? Ya 10 dakikasını ayırsın, 15 dakikasını ne olur ki yani?
Neden ama tepecikli falan diyorsun ki şimdi?
Ne kaybederiz? Efendim?
İstediğini oynayabilir, istediğini ağlayabilir.
Umurumda değil kimle oynarsa oynasın ama.
Tamam. Onun karşısına başka bir bayan da gelse, o yapmayacak.
Bu tür, bakın Tepecikli, Tepecikli size bir şey diyeyim mi? Ya size açık net diyeyim, ben kötü bir şey demiyorum ki, hikayesi olan genç kızımızı da 10 dakika ayırsın dinlesin. Ne olur ki?
Dinlesin o zaman.
Efendim Muhammed.
Siz niye alınıyorsunuz ki zaten?
Babanıza çok geçmiş olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Babanıza çok geçmiş olsun.
Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Şimdi şöyle bir şey var. İbrahim'le ben burada en çok vakit geçiren kişiyim. Kişiler arasındayım. Çünkü yani hemen hemen günümüz beraber geçiyor. İbrahim'in ne kadar duygusal, ne kadar bu tür konularda hüzünlü olup içinin acıdığını en iyi ben bilirim. Çünkü İbrahim'i çok iyi tanıyorum gerçekten. Hanımefendinin de kendine göre hayalleri var, kurmak istediği bir yuva var. Şimdi Şendoğan Baba'ya şurada katılmıyorum. Evet, insanların hepimizin sorunları, sıkıntıları var. Şimdi nezaketen de olsa burada konuştuk bu konuyu. Nezaketen de olsa çaya götürüp sonra ertesi gün ben onu dinledim, olmadı, olumsuz demenin bir manası yok.
Yani kişilerin kendi tasarrufunda olan bir şey.
Bazen daha çok üzüyor bu.
Dinleyebilirdi, dinlemeye de bilir. O onun kendi tercihi.
Yo, dinlemek sadece buradan çıkarıp çaya çıkarıp dinlemek değildir baba. Reklam arasında çıkarım, ben onu saatlerce de dinlerim. Anladın mı? Şimdi ben burada buna arkadaşa Kıvılcım'a dersem tamam gel bir çay içelim dersem, anladın mı?
Özel günlerimiz oluyor. Bizim onlara da özel davranmamız lazım. Bu demek değildir ki onunla çaya çıkıp da ona ümit vereceksiniz yine. Ya en azından bir yarım saatinizi, 10 dakikanızı ayırdınız şeklinde konuştum yoksa.
Peki. Peki İbrahim, kararında net misin?
Aynen abi.
Peki İbrahim yerine geçiyor. Kıvılcım devam etmek istersen canım, aramıza hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk.
Babacığına da tekrar acil şifalar.
Çok teşekkür ederim.
Gel canım, şimdilik böyle uğurlayayım seni, konuşuruz zaten bilahare. Kıvılcım da tekrar bizimle locada oturacak, taliplerini arayacak. Şimdi Demir abi çağırıyorum, onun da bir talibi gelmiş, karşılaşsın. Evet, bayağı bir zaman sonra Demir abi.